Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. 18-24 Eylül haftasını değerlendiriyoruz. Burç burç tarot öngörülerimi her hafta olduğu gibi bu haftada sizlerle paylaşmak için buradayım efendim. Evet, akrep ve yükselen akrepler şimdi sırada. Bakalım onları 18-24 Eylül haftasında neler bekliyormuş, hangi enerjiler hakim olacak, nelerle başlayacaklar haftaya, gündemleri ne olacak, yapmaları gerekenler, yapmamaları gerekenler konusunda da bilgi paylaşımı için buradayız her hafta olduğu gibi. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz lütfen. Bizler için önemli ve değerliler. Lütfen abone olmadan dinleyerek geçmeyin ne olur. Bu çok emeğe saygı ve buradan aldığınız enerjiye saygı. Zaten bunları ücretsiz yapıyorsunuz ama birçok kişiye katkı sağlamış olabiliyorsunuz. Sizin bir beğeniniz, bir yorumunuz bizim videomuzu öne çıkarmaya fayda ediyor. O etkileşim aldığı için ve birçok kişiye de ulaşmaya vesile oluyor. Sizler de bunun bir parçası olmuş oluyorsunuz. Evet, akrep ve yükselen akrepler, bu hafta gündeminiz neymiş? Enerjilerinize başlayalım. Haydi bakalım, enerji kartları ne verir? Akrep ve yükselen akrebin enerjisi ne olacakmış bu hafta? Oo, statüko. <laughs> Yol değiştir diyor. Statüko yani yol değiştir. Hep gittiğin yoldan gidiyorsan ve başarı sağlayamıyorsan artık yolunu değiştirmen gerekiyormuş. Artık farklı bir yola girmen gerekiyormuş. Yol değiştir diyor. Bu sokaktan gitme, diğer sokaktan git. Yani hep gittiğin yerden gitme. Siz de planlarınızda değişiklik yapın. Hep aynı model yapıyorsanız o modeli değiştirin, bir de tersini yapın bakalım. Ne olacak sizler için? Biraz tersten gitmeniz gerekiyormuş belki de bir şeyleri. Yani hep aynı şeyleri yaptığınızı yapmayın bu hafta. Değişiğini yapın. Farklılaştırın yani kendiniz. Değiştirin yani. O sırlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Gizli saklı bazı durumlar, sizden saklanan sırlar gündeme gelebilir. Akrep ve yükselen akrepler bu hafta sırlarla boğuşabilirsiniz. Bir şeyler açığa çıkabilir, gizlenen şeyler çıkabilir. Çocuk teması var. Çocuklarla ilgili eğer evliyseniz, çocuklarınız varsa onlarla ilgili bir gündeminiz olabilir. Eğer evli değilseniz çocukluktan kalma travmalarınız yükselebilir. Bu hafta akrep ve yükselen akrepler. Ve bunlara dikkat edin lütfen. Çok sadık olan birinden bahsediyor burada. Belki şüphe duyduğunuz, belki endişelendiğiniz, acaba sadık mı değil mi dediğiniz bir kişi üzerine. Ama burada onu belki sırlı biri, belki gizemli biri. Burada onu yargılamayın. Kişi gerçekten zaten sadıkmış size. Sadıklığını veriyor burada, size çok sadık olduğunu gösteriyor net olarak aslında. Devam bakalım.
Hile dedi. Yani gerçekten gizli saklı kapaklı olan bazı durumlara bu hafta lütfen dikkat edin. Akrep ve yükselen akrepler, bakın sırlar var dedi burada. Gizli saklı bir şey var, bir de hile, kurnaz kişilere de dikkat edin. Arkanızdan işler çevrilebilir. Sizin haberiniz yokken bir şeyler yapılabilir. Bu da sizi zarar verebilecek şeylerden bahsediyor. Çok iyi bir kart değildir bu. Bırakamadığınız ne varsa, vazgeçemediğiniz, bağımlılık çalıştırdığınız ne varsa, bitmiş gitmiş, size fayda sağlamayan, artık hizmet etmeyen durumlar, olaylar, kişiler neyse bugün bu hafta bırakmaya niyet edin. Bırakma enerjisi çıkmış, bırakamadığınız için de belki yenilenemiyorsunuz. Yenilenmeniz gerekiyormuş. Artık yeni bir evreye geçmeniz gerekiyormuş. Belki işte şu yolu da o yüzden değiştirmeniz gerekiyor. Hep aynı yere gidiyorsunuz veya sabitsiniz. Hep eskiye takılı kalıyor olabilirsiniz. Bitmiş olan bir şeye takılı kalıyor olabilirsiniz. Ve o yüzden de yenilenme enerjisine geçemiyor olabilirsiniz. Çünkü bırakamıyorsunuz. Bırakmış olsanız oraya alanı boşaltamıyorsunuz. Boşaltacaksınız ki yani dolu olan bir yere yeni şeyler dahil olamaz, değil mi? Siz orayı boşaltmanız gerekiyor ki yenileri dahil olsun. <clears throat> Çünkü boşluk hiçbir zaman kalmaz. Boşaldığı anda başkaları doldurur onun yerine. Hayat böyledir. Siz de orayı dolu tutarsanız hiç kimse sizin hayatınıza dahil olamaz. Bunu yapmayın ve yenilenmeye gidin lütfen. Yenilenmeye gidin. Akrep ve yükselen akrepler, yenilenmeye gidin. Melek mesajınız ne der peki? Tanrıça. Uuu, güzel. Sihirli ön sezilerini kucaklayarak ve niteliklerini besleyerek ilahi dişil enerjini ifade et. Evet, dişil enerjiler, akrep ve yükselen akrepler, dişil enerjileri. Enerjinizi yükseltin bu hafta. Siz enerjinizi yükselttiğiniz zaman o ön sezilerinizin daha da arttığını, bir şeyleri daha da farkında olduğunuzu ve daha net gördüğünüzü fark edeceksiniz. Dişil enerjinizi aktif edin bu alanda. Ve dişil enerjinizi onurlandırın mesela. Bunu yapabilirsiniz. Bunu dişil enerjiler için söylüyorum. Eriller için değil. Çünkü dişil enerjini aktif et mesajı geldi ilahi. Dişil enerjini ifade et diyor. Dişil enerjilere gelen bir mesaj da aslında. Ön sezilerinizi burada takip edebilirsiniz dedi. O alanı aktif ederseniz eğer dişil enerjinizi kuvvetli tutun, yüksek tutun mesajı verdi sizlere. Evrenin mesajı ne olurmuş peki? Bakalım. Yani hilelere dikkat edin. Bir de bırakamadığınız bir durum var. Gizli saklı durumlarda ortaya çıkabilirmiş akrepler, akrep ve yükselen akreplerin adalet. Güzel. Evrenin mesajı da diyor ki size, haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak.
Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Burada demek istediği şu size, sizin hakkınız yendiyse, haksızlık yapıldıysa evet size teslim edilecek hakkınız. Hakkınızı yiyenler bunun bedelini ödeyecek ama sen de emin ol ki başkalarının haklarına girip haklarını yemediğinden diyor. Çünkü kim hak yerse bedeli ilahi sistem tarafından ödetiliyor biliyorsunuz ki. Sizlerin de böyle bir durumu varsa, söz konusuysa, siz de hak yediyseniz bu hafta belki onun bedelini ödeyebilirsiniz. Ama sizin hakkınız yendiyse onun karşılığını misli misli alacağınız bir haftada olacak. Akrep ve yükselen akrepler. Umuyorum ki hakkınızı alanlardan olmanızı diliyorum ben. İnşallah kimsenin bilerek bilmeyerek hakkına girmemişsinizdir. Çünkü bunun dönüşleri çok ağır oluyor. Biz her şey olacağını düşünüyoruz ama yani bu dünyada her şey geçiyor oluyor diyoruz ama olmuyor işte. Bir sistem var burada ilerleyen. O sisteme göre her şeyin vakti zamanı geldiğinde bedel ödeniyor maalesef ki. İyinin de bedeli ödeniyor, kötünün de bedeli ödeniyor. Siz iyi olanlardan olmanızı diliyorum sizlere. İnşallah öylesinizdir. Bu hafta yenilenmeye gidin. Bırakın eskileri, bırakın fayda sağlamayanları. Neyse yenilenmeniz gereken, sizi yenileyecek olan sırlar varsa, arkanızdan işler çevirenler varsa, karmaşık bir durumun içindeyseniz bunların hepsini bir kenara koyun. Akrep ve yükselen akrepler, yeniden bir sayfa açın kendinize. Sıfırdan bir sayfa açın. Yolunuzu değiştirin. Sıfır bir yolla devam edin hayatınıza. Bu sizin için çok önemli olabilir ki zaten bu haftada bir yeni ay var biliyorsunuz ki <clears throat> 15'inde ve sonrasında da siz hemen bunu yeniliklere başlayabilirsiniz. Akrep ve yükselen akrepler, 18-24 Eylül haftası tarot öngörülerimiz böyleydi sizler için. Hepinizin ve bütün hayrına olsun inşallah. Güzel bir hafta diliyorum her birinize. Mucizelerin, dileklerinizin, isteklerinizin kolaylıkla size ulaştığı bir hafta olsun diyorum. Hoşça kalın.